Hz. Adem'den beri başlayan İslam dininin temel esasında bizlere bir ana konu belirlemiş. Ben sizleri dünyada imtihan olun için yarattım. اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا.
Vel hayat.
Hanginiz daha güzel amel işleyecek, onu görelim diye. Daha doğrusu siz görün diye. Çünkü zaten Allah Rab olmasının bereketiyle ezel ve ebedde olan her şeyi eksiksiz biliyor. Zaten Rum suresi, Fatır suresi diyor ki, ağacın yaprakları kıpırdamaz, tek bir meyve ağaçtan yere düşmez, toprağın altındaki bir tohum filizlenmez. Allah, alemlerin Rabbi Allah'ın izni ve kontrolü olmadıkça. Yes'eluhu men fis semavati vel ard kulle yevmin huve fî şe'n diyor Rahman suresinde. Her an o yaratma halindedir. Zaman kavramı onun katında olmadığı için insanlardan hayvanlara, bitkilere kadar bütün alemdeki makro sistemde muhteşem yüceliğiyle bütün yarattıklarına karşı tasarruftadır. Ve bunu imtihan eder.
Evet.
İmtihan eder ama işkence etmez.